Herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. M K Yapım'dayız. Gazeteciler Konuşuyor programındayız. Yine bu hafta çok önemli gelişmelerimiz var. Siyasi partilerimiz kaynıyor tabiri caizse. Kulisler çok hareketli, çok canlı. Belediye meclis üyeleri başvuruları devam ediyor. Belediye başkan başvuruları süreci bitti. Ancak orada da gerek Ankara temasları olsun, gerekse Denizli bazlı ciddi hareketlilik var. İbrahim Bey'le beraberiz. Daimi konuğumuz, daimi yorumcumuz, sevgili program ortağımız. Şapkayı giymemişiz bugün.
Bugün şapka giymedim.
Işıktan mı?
Ee, hem ışıktan hem e, inanılmaz bir kulisler var. O kulislerde insanın terliyor. Yani hakikaten hararet yapıyor, evet.
Hararet yapıyor değil mi? Bir de partileri düşün şimdi. Onlar nasıl hareketlilik var?
Ee, şimdi onların hareketleri de çok fazla. Hani her şeyde beş yılda bir bu hareketlilik şeyi yaşanıyor. Yalnız ben öyle görüyorum ki e, önümüzdeki hafta ayın on yedisi ile yirmi beşi arasında bütün siyasi partilerin adayları hemen hemen yüzde doksan, yüzde doksan beş e, ortaya çıkacak. Göreceksin Mustafa, bu kez un değirmeni gibi bütün kaliteli siyasetçilerin hepsini, hepsini de un değirmeninde eledikleri gibi eleyecekler. Pek çok kaliteli insan hep devre dışı kalacak, hep sistem dışı kalacak. Yani öyle bir e, öğütme, öyle bir şey var ki aklınız, hayaliniz durur. Geçen gün bir arkadaşım birisiyle konuşuyorduk. Hemen gir, şeye girdik. İlçelerimizden bir tanesinde halk tarafından sevilmiyor. Yani sevilmiyor derken yaptığı çalışmalar, e, şeyler beğenilmiyor ve yaptığı işe de satamıyor. Yani propagandasını yapamıyor, şubu yapamıyor falan filan. Misal eski belediye başkanları e, oradaki esnaflara, misafirleri geldiğinde, mesela bir misafiri geldiğinde bir lokantada, bir misafiri geldiğinde bir restoranda yemek yiyip hem böyle esnaflarla olan iletişimi koruyor, hem belediyeden şey yapılmış. Bu dönemde, yani belediye başkanı olduğu bu dönem içerisinde, şimdiki mevcut belediye başkanı zamanında restoranların hiçbirisine bırak öyle misafir gelmeye uğrayan bile olmamış. Ki buralar festival yapan yerler. Yani diyor ki e, arkadaş diyor çok temiz diyor. Yani belediyeden para çıkmasın hesabıyla diyor bir şeyler yapıyorlar ama diyor. Fakat diyor ne esnafla ne şeyle hiçbirisiyle diyor irtibatı yok diyor. E şimdi e, siz dedim ne düşünüyorsunuz? Nasıl dedim böyle yani bu şekilde mevcut belediye başkanı şey diyorsunuz ama hiç mi güzel iş yapmadı? Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı yatırımlar haricinde hiçbir iş yapmadı dedi. Ancak bunun karşısında üç tane AK Parti'den mükemmel insanlar var. Aday olarak çıkacak. Ama genel merkezde bu e, on beş Temmuz FETÖ kalkışması darbesi Darbe girişimi sırasında bu arkadaşın ismi gitmiş genel merkeze. Bu, bu arkadaş ister iş yapsın ister yapmasın. Genel merkezde e, tabiri caizse Osman Zolan'dan daha iyi tanınan bir arkadaş. Onun için de çok rahat hareket ediyor. Yani ben diyor kesinlikle diyor bizde değil, bizim partide değil. E, reis diyor son sözü söyleyeceğine göre oraya gidecek olan üç kişinin isminde benim ismimi görünce kesin diyor ben çıkarım diyor. Yani böyle bir şey var ve o gidince geriye kalan üç tane en güzel e, hemen parantez içinde söyleyeyim C H P yapıyor uzlaşma şeyine. Uzlaşmıyor şuna buna gitmeden öbür iki tanesi egale olacak.
Evet.
Ve kaliteli iki tane e, siyasetçiyi Denizli kaybetmiş olacak. O küskün adam bir daha da o seçim meselesine şuna şuna girmez. Nihat Zeybekçi döneminde iki bin dörtten iki bin dokuza kadar olan hangi bir adam var şimdi belediyede? Hepsi küskün köşesinde oturuyorlar. Nihat Zeybekçi Nihat Zeybekçi iki sefer Antalya'da topladı.
İki defa to- iki defa toplanmışlar ama.
Sordum oradan gelenlere, yani kulisçilerine, hiçbir şey çıkmamış. Sadece birkaç kişi var. Yani küskün, kırgın dahi olsa Nihat Zeybekçi ile işbirliğini, onunla birlikte yapılan çalışmaları takip eden birkaç kişi. Bunlar da Acıpayam ve Serinhisar için kulis yapmışlar. Bunun haricinde diğer şu şöyle olsun böyle olsun hiçbir sorulmamış. Neymiş efendim muhtar? Her sene bunlar bu e, Nihat Zeybekçi'nin bu iki bin dört iki bin dokuz arasındaki belediye meclis üyelerini Antalya'da böyle şey e, hani ne var ne yok gibi bir nevi bir, bir günlük iki günlük tatil yapar gibi öyle bir olay var Antalya toplantısı. Ben Antalya toplantısını çok ciddi görmüştüm. Ha bu arada ikili kulisler olmuş orada işte dediğim gibi.
O normal, kaçınılmaz zaten.
O iki o iki kulislerin e, sonucundan ben not aldım. Belediye başkanlıkları olduğunda Nihat Zeybekçi hangi adamları eledi, hangi adamları ön plana çıkardığında o şeyde göreceğiz yani. Ee, ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü bir adayla belli olsun. Ondan sonra Antalya'daki ortaya çıkan o toplantının sonucunu da göreceğiz. Yani demek istedim böyle bir olay var Deniz'de.
İ- İkili sohbetleri diyoruz ya şimdi ya bu seçim Nihat Zeybekçi için seçimi kazanıp kaybetmemek, şey kaybetmek tamamen Nihat Bay'a bağlı. Yani yüzde elli bir sonuç onu direkt etkileyecek yani.
E, e, şimdi şöyle söyleyeyim. Adamın arkasından diyorlardı ya hani eskiye eskiye rağbet olsa e, bit pazarına nur yağardı diye. Kendi arkadaşları bile Nihat Zeybekçi bitti diyorlardı. Her şey diyorlardı. E şimdi onu diyen adamlar Nihat Zeybekçi'nin etrafında. Şimdi bu dönem hem Cumhuriyet Halk Partisi için hem AK Parti için Denizli basında için çok önemli bir e, süreç olacak. Nuri Çavuşoğlu başarılı bir parti meclisi üyesi, başarılı bir Cumhuriyet Halk Partili olduğunu ispat için Denizli'de seçimleri kazanmak zorunda.
En aşağı on belediye.
Nihat Zeybekçi de aynı onun gibi başarılı olabilme için tamamen genel merkez bazında düşmemesi için o da başarmak zorunda.
Yasin Bey ne yapacaksınız aklına geldi şimdi.
Onda Yasin Bey'i bilmiyorum. Yasin Bey'i bilmiyorum çünkü Yasin Bey'in artık şu saatten sonra pazarlık etme şansı da yok.
Genel merkezden e, Buğra Kovuncu, Genel Başkan Yardımcısı teşkilatlardan sorumlu galiba. Bütün ilçelere dahil genelge gelmiş. Yani tabanda üstte olmasa bile, tabanda bile birlik beraberlik yapalım denirse bile hayır diyeceksiniz diye genelge gelmiş. Bu genelge
Fatih Coşkun Merkez Efendi Belediyesi'ne çıkıyor şimdi.
çıksın.
Geçen demiştik bizim ne konuşacak, ne anlatacak dört buçuk yıl boyunca nasıl nasıl bir eleştiride bulunacak şimdi?
Ne anlatacak? Tabii ne anlatacak? Nasıl, ne, ne diyecek? Ben şunu yaptım, ben bunu yaptım mı diyecek. Şeniz Hanım'ın yanında ve, ve başkan yardımcılığı yaparken e, ülkücü kökenli ya da C H P'li şu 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 çocukları aldım mı diyecek.
Aslında bile park bahçelerde orada burada görüyorum.
O tabii tabii öyle şey kaliteli bir şey yoktu.
Yani ne kadar ne kadar angarya tabiri caizse tırnak içerisinde iş varsa hepsini iyi, iyi, iyi Partili gençler yaptılar.
Hepsi evet Fatih, Fatih'teydi. Evet Fatih'teydi. Şimdi bu e, hengamede Yasin Bey'in pazarlık etme şansı kalmadı. Çünkü İYİ Parti'nin şu anda yapabilecek, yapabilmek e, herhangi bir şeysi yok Denizli bazında.
Hani
Yüzde yedilik bir oy potansiyeliyle. E, ne olursa olsun ben İYİ Parti'nin arasında ilk dönem arasında aralarında bulundum. Onların arasında. Çok kaliteli insanlar var. Bu kaliteli insan, yani isim vermeye gerekmiyor da herkes biliyor. Demok, so, e, demokratlar denen bunların arasındaydı. Demirel sevdalıları bunların arasındaydı. E, M H P ve ülkücü kökenli duayen isimleri bunların arasındaydı.
zamanla ayrıldılar hepsi.
Anavatan Partisi'nin e, şey adamları bunların arasındaydı. Bu adamların hiçbirisini değerlendiremedikleri gibi çoğunu da küstürdüler. Bu adamlar şu anda fırtına şeysi gibi, kırlangıç gibi kenarlara attılar. E kim kaldı ortaya da? Sen ben bizim oğlan dedi. Sen ben bizim oğlan da ne yapabilirsin Denizli'de?
Zaten altı yılda altı yıl başkan değişti.
Tabii. Yani düşün o da, ve o da değişen başkanlar da kaliteli başkan olsa bari.
Yani
Birisi milletvekiline endeksli bir şey. Öbürü üç seçim şeye girmemiş. Hasbelkader ismi millet şeyde geçmiş. İl yönetiminde getirmişler, başkan yapmışlar. Hem bu şey, dayanma gücü hani Altay e, Raziye Hanım'a da Raziye Başkan'a da Altay falan diyordu. Aynı onun gibi devam ediyor şimdi.
biz böyle söyleyince kızıyorlar. Yani Raziye Hanım çok mu başarılı? Başarılı olup olmaması bizi çok fazla enterese etmiyor ama buradaki mesele bayan, kadın her neyse üç yıl boyunca ilçe, il başkanlığı yaptı ve ortalamayı yükselten tek isim.
Tabii canım. E, aynen öyle. Kadına altı ay başkanlık yapamaz dediler. Kulağına tıkadı, devam etti. Her tarafta ben sosyal medyada görüyordum. Her tarafta bugün şükür şuradayız, bugün şükür şuradayız, bugün şuradayız. Ben onu şey yap, böyle görüyorum. Ya bir kere olsun milletvekilinin yanına gelip de Raziye Başkan'ı desteklediğini görmedim. Ya bu millet de herhalde il başkanına bilen res çeken bir milletvekiliyle şey yapacak hali yok ya. İşte şeyde gördük. Genel seçimlerdeki tavrını da gördük. Yani onu ben daha geçtiğimiz programda anlattım. Tekrar et, tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Onun için ben Denizli'de İYİ Parti'nin böyle elle tutulur herhangi bir pazarlık konusuna girebileceğini sanmıyorum. Ki onu da Gerek C H P olsun, gerek AK Parti olsun dikkate alacağını da sanmıyorum. Yani onlar öyle gider.
Herkes bana Türkay Berberoğlu soruyor. Şansı nedir diyor. Vallahi diyorum ben matematiksel olarak İYİ Parti'nin şansı yok.
Yok ama
Hiçbir şekilde yok ama e, matematiksel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin de şansı yok Pamukkale'de. Ancak dediğim gibi birleşme olur veya alttan üstten bir şekilde birleşme olduğu takdirde bir şans. Çünkü matematik olarak baktığın zaman olmuyor. E, geçen programda bahsettik ya, oyları verdik. Bir de Zafer Partisi gerçeği var. Ya Pamukkale'de yüzde iki buçuk, iki nokta sekiz mi civarında oy var. Bu oyu kimden aldı? İYİ Parti'den aldı, AK Parti'den aldı, M H P'den aldı. Havadan gelmedi bu oylar yani.
e, e, tabii tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Ben e, Türkay'ın dikkat ediyor musun? Türkay çıktı çıkalı bu şunu yaptı, bu bunu yaptı, şunda şöyle var, bunun bir derdi var diye yok armutun çöpü, yok üzümün sapı hesabı. Herkes için bir şeyler söyleniyor ya. Türkay için bu söylenmiyor. Türkay yani tertemiz bir adam olarak çıkıyor ortaya.
Ve ben de duymadım hiç.
Ha, bu adamın Türkay Berberoğlu'nun <clears throat> veteriner olmasıyla da geçmişte yaptığı bir takım çalışmalarla, bir şeylerle bir ivmesi var. Yani bu bir yere gittiği vakitler ya biz ithal aday istemiyoruz diye buna söylüyorlar. Ya Tur Türkay Bey ben seni çok iyi tanıyorum. Sen benim ineğimin aşılarını yaparak onu hayata döndürdün diyen insanlar var. Türkay Bey bunların çoğunu belki şey yapmıyor. Ama tek şanssızlığı dediğimiz gibi. Yani tek şanssızlığı C H P İYİ Parti ittifakının bozulması ve e, çok iyi olmasına rağmen oy potansiyeli düşük olan bir şeyin e, partiden aday olması. Türkay Bey'in şansı var derlerse.
Ama derlerse işte.
Onun haricinde öbür türlü e, yani üzülerek söylemek zorundayım ki kaybetme meselesi daha fazla.
Sıkıntı, sıkıntı o.
Bir de bir başka e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok endiş, e, ciddi şeyler var. Biliyorsun Cumhuriyet Halk Partisi bir haftadır e, aşağı yukarı uzlaştırma siyasetine girdi.
Aynen. Çal Vekilliği tamamladılar.
Çal, Bekirli tamam şey oldu. Bek, e, e, şeyi tanımıyorum fazla. Bekirli adayını, yalnız Çal adayı geçmiş dönemde öğretmen, geçmiş dönemde de Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmuş. E, Fethi Akça'nın ilk döneminde e, çok az bir cüzi oyla kaybetmişti. Onun etrafında kenetlenmişler. Şimdi bunun gibi e, ilçelerdeki mesela Baklan'da da ben e, duyduğum kadarıyla Celal Tuğce'nin etrafında kenetleneceklerini falan, yani öyle konuşma var. Fakat taban da diyor ki Celal Bey'in tabanı yok. Yani e, hoş belediye başkanı yapmış kişidir, şudur ama kendisini unutturur gibi iki dönem, üç dönem çıkmadı. Ondan sonra şimdi çıktı. E, insanlar geçmişi unutmaz diyorlar. Yani
Kurucu, kurucu belediye başkanı babası.
öfke öyle, evet.
Babasından sonra kendisi geldi.
Babasından sonra kendisi geliyor.
Bizim bildiğimiz.
Öyle bir şey var. Tabii neler yaptın, neler yaptığını ya da nasıl bir çalışma yaptığını ben bilmiyorum. Ama e, Şey, taban yok diyorlar yani. Fakat böyle deyince Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı her ne olursa olsun tek aday olduğu sürece ona da destek verir.
Bakan demişken de İsa Karaçolak da var. M H P'de, Milliyetçi, o da eski belediye başkanlarından. O da yoğun bir şekilde çalışıyor. Ee, AK Parti'den de hazır girmişken Muhammed Altunbaş var. Ee, İş dünyasını yakından tanıdığı bir isim. O da Baklan'da bir hafta on gündür çalışıyor. Kıyasıya bir seçim olacak herhalde. Ee,
Orada e, şimdi şöyle bir şey var. Önce AK Parti e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne, M H P'ye Denizli'de acaba Baklan'da yani dediğimiz yerlerde verecek mi? Yani Cumhur İttifakı içerisine e, verecek mi? Bir onu görmek lazım. Ki ne zamandır süren komisyon çalışmaları üçüncü toplantıdan sonra bırakıldı. Şimdi bu bırakılma esnasında oradan buraya herhangi bir kulis bilgisi de sızmadı. En son kulis Kocaeli Milletvekili, eski futbolcu e, Saffet Sancaklı'nın Kocaeli'de eğer bize herhangi bir ilçe belediyeli verilmezse ben çalışmam dedi.
Saffet Sancak
Hemen Devlet Bahçeli istifa et dedi. Şimdi bizim bu bence Denizli gibi, Kocaeli gibi Denizli'de çünkü tabandan büyük bir şey var.
var.
E, ne o? Baskı var. Bu baskı yüzünden bizim buradaki Milliyetçi Hareket Partisi adaylarının ittifak konusunda bile olsa biz tabanın sesini şey edip de isyan noktasına gelebilirler mi diye düşündüğümde bu Saffet Sancaklı örneği buradaki e, başların koparılmasına delalettir.
Çok zor.
Onun için kimse yola çıkamaz. Bununla birlikte e, Buldan ve Çal haricinde diğer ilçelerde M H P'lilere verilebilir gibi herhangi bir kulis bilgisi de yok.
O bitti artık. Yani mu- muhtemelen Çal ve Buldan yine kalacak.
Bitti. Ha, o ikisi kalacak gibi. Şimdi böyle bir yerde Baklan'da e, Mustafa Bey Altuntaş de iyi bir aday.
Muhammed, Muhammed Altunbaş.
Muhammed Altuntaş iyi, iyi bir şey. Ancak e, Tarım İl Müdürlüğü'nden e, Yusuf, şimdiki belediye başkanı Yusuf Güler Tarım İl Müdürlüğü'nden geldiğinden ve tarımla e, biliyorsun şey genellikle tarım ve hayvancılık Baklan'ın şeysi.
Aynen.
Başka makus kadar başka bir şeysi yok. Orada o iyi bildiği için ve bugüne kadar da herhangi bir şaibası çıkmadan ağır adımlarla bile olsa bir şeyler yapıldığı için Yusuf Bey'in haricinde herhangi bir adayın çıkarılacağını Baklan'da ben kesinlikle düşünmüyorum.
Ama geçen seçim kılı kıyına kazandı.
Ee, kılı ama o, e, geçen seneki adaylar çıkmıyor, çıkmıyor bu sene.
Bu sene riske girmek isterler mi?
Dediğim gibi Celal'le Yusuf Gülsever ikisi arasında geçer ki o geçme döneminde de e, dediğim gibi geçmiş dönemde Celal Bey neler yaptığını bilmediğim için Yusuf Bey yine favori orada şeyler. Fakat Çal öyle değil. Çal'da e, Fethi Akça'nın eski gücünü kaybettiği söyleniyor. Bazı e, bu onun M H P ilk seçildiği dönemde destek veren pek çok arkasındaki güçlü isimlerin e, bizim dedik şeylerimizi, şartlarımızı, bizim işte o seçim beyannamelerinde bazı olayları yapmadığı için destek vermeyeceklerini ve iyi bir aday olursa e, ona destek vereceklerini deklar etmişler. Ama bunu derken bunlar da şeye verecek demiyorum. Yani C H P'nin adayına verecek manasına demiyorum. Vermez. Potansiyeli birbirine kafa kafaya getirir. Bir şeyler yapar yani. Tam bilemiyorum. Yani Çal'da da kolay değil. Belediye başkanı.
Hiçbir şey kolay değil.
Evet.
E, o zaman kulis bilgilerine geçelim.
Şimdi kulüs
<clears throat> Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde beş tane aday adayı var Pamukkale'de. E, bunlardan hangisi olacak diye uğraşılıyor, çalışılıyor.
e,
Ancak ön seçim olmama, olmama bir daha söylüyorum, İhtimali çok fazla yüksek. Tabi bu durumda teşkilatı sıkıntıya düşürüyor. Üyeleri sıkıntıya düşürüyor.
e,
Özgür Bey nezdinde de verilen sözlerin tutulmaması anlamına geliyor. Yeni bir isim var. Biz onu daha önce dile getirmiştik.
evet şimdi son dakika şeylerini konuş, konuşalım.
Varsa son dakika bir şey.
Şimdi önce şuradan başlayalım. Özgür Özel fırsat varsa, yani zaman olursa ön seçim yapılacağını, öbür türlü temayül yoklaması yapılacağını söylemişti. Bunu da Ali Osman Horzum ve diğerleri anlatıyorlar verdikleri yerde. Ve bu e, uzlaşma siyaseti de zaten benim anladığım kadarıyla ön seçim olmayacağı için çıktı gibi. Onun gibi geliyor. Şimdi e, nasıl?
Çivril'de uzlaşma yokmuş. Onu da dile getireyim bu arada. Çivril'de uzlaşma olmamış yani.
Çivril'de Çivril'de uzlaşma, yani hepsi birden istedikleri için şey diyor.
Bayağı uğraşıyorlarmış.
Fakat parti meclisi, parti eğitim koordinatörü Necdet Bey ve buradan giden Necdet Yılmaz, şey Necdet Bardan ki büyük bir ihtimalle genel merkezde bu temayül yoklamanın sonucunda onun ismi çıktığı için büyük bir ihtimalle orada e, şey çıkacak, Necdet Bey çıkacak gibi.
Aynen.
Çünkü görüntüler ve şeyler ona göre gidiyor. Bir de unutma, e, AK Parti'den de eski belediye başkanı Gürcan, e, Gürcan Güven e,
Gürcan, Gürcan Güven. O, o da istifa etti yüz on ikideki görevinden, muhtemelen bekleniyor yani.
o bekleniyor. Yani orada şey mücadele ikisi arasına geçecek şeyler. Şimdi e, Şeniz Hanım'ın son ana kadar asılacaklarını söylüyorlar Büyükşehir Belediye Başkanı için. Ancak o ben sosyal belediyecilik anlayışı dediği için Pamukkale'ye aday olduğu için şimdilik Cumhuriyet Halk Partisi'nin Pamukkale sorunu yok. Şey, Merkez Efendi sorunu yok, özür dilerim. Ee, Pamukkale'de e, her ne kadar adaylar ön plana çıksa da daha önceki kulislerimizde belli şey yapmış olduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Denizli duayenlerinden, e, eski milletvekili ve eski il başkanlarından Pamukkale Belediye Başkan adayı Ali Rıza Ertemur olmuş gibi.
Sonra Büyükşehir demiştik. Demek ki Pamukkale.
Ya biz e, şey gibiydik. O e, özellikle şey, Gonca, neydi? Goncalı mıydı o şey?
Aşağı Şam'da
Aşağı Şamlı'da olduğu için, orası da iyi tanıdığı için ve e, Bu nasıl diyeyim sana, milletvekilliğinden milletvekili adayı olup da kazanamamasından bu yönde bütün insanlarla iç içe hala siyaseti sessizce ve derinden şey yapıyor. Önemli toplantılar, genel kurula gelir, oraya gelir ama büyük toplantılara gelmesi de kendi seçim şeysini yapıyor.
M K Yapım YouTube kanalımızda bu bahsettiğimiz adayların tamamı bizim programlarımıza katıldı. Oradan da izleyebilirsiniz diye bir reklam yapayım.
Bu, tabii tabii, tabii bir şey de yani biz, şimdi biz böyle konuşuyoruz ama genel merkez olur, olur ki son anda çark eder ya da çark etmese bile orada çıksa bu dediğimiz adamların hepsini belediye meclis üyesi ya da orada herhangi bir yerde değerlendirilebilir. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde böyle bir olgu var. Yani bir adam harcama meselesi değil, adamları bir araya toplama bir algısı var. Ali Rıza Bey de, de zaten toparlayıcı bir şey bir insan. Şimdi Nuri Çavuşoğlu parti meclisindeyken parti meclisi üyesi olarak ve ki eski genel başkan Denizli'yi dizayn eden Gülizar Hanım da Türkiye Büyük Millet Meclisi vekili olması itibariyle, başkan vekili çünkü, e, Nuri Çavuşoğlu Denizli'de şahsi itirazları, şahsi şeyleri bir kenara atarak e, kalıcı bir başarı elde etme için eski insanları bile kullanmak zorunda. Kullanmak değil, devreye sokmak zorunda.
Aynen.
Şimdi bu devreye sokmada bunlardan Ali Kurt olsa, Arda olsa şunu demek istiyorum. Bu adamların hepsi tecrübesiz. Her ne kadar olursa. Onun için Ali Rıza Bey gerçekten böyle bir şey de genel merkezin tavrında, yani ben aday olabilirim diye dediği şeyde desteklenirse genel merkezde Nuri Çavuşoğlu'nun bu isme karşı herhangi bir şey diyeceği ben tahmin etmiyorum. Çünkü kazanırsa o da kazanacak.
Bu haftalık bu kadar olsun. Gelecek hafta yine farklı kulislerle ve e, önemli bilgilerle sizlerin karşınızda olmaya devam ederim.
Olur.
Efendim bize izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.